Arkadaşlar liman içinden ilk ispendeğimizi aldık. Tek iğne. Gece avında da levreyi bulduk. Şimdi şu, şu güzelliği. Şöyle tek iğne. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Sinek iğne. Şöyle bir güzellik. Bunun geri salımını yapıyoruz tabii ki hemen. Yani bütün gün kofana kovaladık. Ee, elimizden geldiğince çabaladık ettik. Hiçbir şey olmadı. İşte videosunu göreceksiniz. Yani tırsi avı, ne bileyim, e, kupez avı falan filan. Şimdi şunun şöyle bir hamur var arkadaşlar. Yani buradakiler zaten biliyor da Marmara'dakiler bilmiyordur bunu. Şöyle bir hamuru sıkıp e, tek iğneye yem olarak takıyoruz. Arkasından şimdi merada balık var ya, hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Arkasından kendinizi levre göstermeyecek şekilde yemi aşağı saldın. Şimdi etrafına doluştular. O aşağıda çamur gibi dağılıyor. Çamur gibi dağıldıktan sonra da e, iğnedeki yem küçülünce e, balık oraya geliyorsa, birazcık büyük balık gelirse tabii ki daha rahat oluyor. Balık iğnedeki son hamuru atladığında zaten tasmaya koyuyorsun. Balığı alıyor. Mesela şu an bizim yemi aldılar. Şimdi ben yemi tekrardan takıp bağlanacağım. Ee, güzelce sıkı bir yem hazırlayayım. Ondan sonra geleceğim arkadaşlar. Şöyle güzel büyük bir boy kandırırsak çok keyifli olacak. Hadi görüşürüz. Evet. Her şey kamerada ya. Ben yine söylüyorum. Kamera açıkken gerçekten hiçbir şey olmuyor. İşte sakin olun. İşte sakin ol. Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Oğlum, sakin. Pişt, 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 pişt. İşte balık bu kadar heyecanlı ve aksiyonlu. Yani ufacık balık kamerayı bile talan etti. Şimdi şöyle arkadaşlar. Evet, şöyle güzel bir balığımız daha geldi. Yani aslında güzel yani, fena değil. Bunları e, porsiyonluk balık diye size yediriyorlar. Hop. Suya geri iade. İşte ondan biraz daha büyük olsa e, hanıma balığa diye gider yani. Gitmez diye bir şey yok. Biz de her balığı e, salmıyoruz tabii ki de, öyle bir dünya yok. Her balığı salarsan ondan sonra para verip balık alırız.
Şimdi deneyeceğim bakalım, biraz daha deneyeyim. İşte balık şey anlık reaksiyon gösterebiliyor. Yani sürekli değişiyor neye tepki verdiği. Daha demin hiç e, yeme tepki vermiyordu. Şimdi attım, direkt balık şey gibi atladı. Sanki yem bekliyormuş gibi. Bakalım tekrardan. Ben büyükler şöyle dolanıyordu. Büyükler de gitti yani. E, onlar sabahleyin geliyor. E, sabah zaten sabah beşte kalkacağız. Kofana'ya gideceğiz inşallah. E, bakalım. Yani vaktimiz olsa sabah suyunda burada büyük levreye denerdik. E, ama öyle bir vakit yok. Vakit burada nakit gibi bir şey arkadaşlar. Gerçekten her şey burada vakitle alakalı yani. Saat altıda merada değilsen burada bir hiçsin yani. Öyle biz gittik yemimizi bile geceden ayarladık. Ee, şey geceden diyorum. Bugün gün sonunda ayarladık tırsileri. Ki yarına vakit kaybetmeden meraya gidelim. Arkadaşlar daha demin çok güzel bir kilo üstü levrek kaçırdım. Anlık geliştiği için olay açamadım. Kamerayı her an açamıyorum. Ve sohbet muhabbet ediyoruz ya. Ondan dolayı kameraya bazen şey yapamıyorum. Odaklanamıyorum. Ama çok çok iriydi. Evet, bunu da aldık. Evet, konuşurken geldi. Güzel oldu arkadaşlar. Yani aslında bunlar yeme gider. Oğlum dur lan. Amına kodum. Çok güzel bir balık ya. Gerçekten. Bu arada daha demin küfür etmiş olabilirim. <laughs> Bazen insan ağzından kaçıyor, kusura bakmayın. Aç ağzını bakayım. Evet, şöyle bir balık. Şunu bir resmini alalım. Size de göstereyim arkadaşlar şöyle. İstanbul'da bunları alıyorlar. Ben alanları görüyorum. Herkes için konuşmuyorum tabii ki de. Ama adam alıyor. Evet. Güzel bir levrek daha arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Oğuz! Arkadaşlar, levrek beklerken güzel bir karagöz geldi. Şimdi karagözle yetineceğiz mi diyelim, ne diyelim lan? Şurada bez var, bezi alabilsek. Oğlum sakin ol, iğne tek iğne sokacağım bir yerime. Şöyle güzel bir karagöz. Aslında bunu tam ee, yem yapmalık kullanabilirdik ama gerek yok. Hop, kendine geldi ve gitti. Hiç beklemedim yani karagöz geldi. Karagöz'ü hiç beklemiyordum. Çünkü karagöz sabahtan beri hiç görmedim yani. Burada görmedim genel olarak. Ama iğnemin de anasını ağlattı. Evet, bir tane daha geldi. Bu tam bir ispendek. Allah seni kahretmesin. İnsanın gözüne kadar suyunu fışkırtıyor. Zarar vermeden çıkartalım şunu. Bu minnacık bizim istavritler kadar salamını yaptık. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir durum var. Bilmiyorum ya, bunu kim çıkarmış? Belki her balık için geçerli değil kesinlikle. Yorumlara bazen geliyorlar. Balıklara dokunma. Balıklar işte zarar görüyor, bilmem ne oluyor. Yok öyle bir şey arkadaşlar ya. Allah aşkına yapmayın. Bu kadar da yani duyar mı kasıyorsunuz? Mutlaka olan balıklar vardır da o her balık için geçerli değil. Yani öyle bir dünya yok arkadaşlar. Öyle balığa dokunma bilmem ne. E ne yapacağım balığa? Eldivenle mi dokunayım? Yani maş, her balığı maşayla mı alayım? Böyle bir şey yok arkadaşlar yani. O balığa hiçbir şey olmuyor. Bundan e, emin olabilirsiniz. Öyle bir şey içine girmenize gerek yok. Endişe içine girmenize gerek yok. Bir tane daha ufaklığı kandırmayı başardık. Şöyle göstereyim size.
Ya tam bir nazlı gelinler ya. Gerçekten. Şşt. Sakin ol lan. Sakin ol lan. Zarar vermeden, zarar vermeden. Şşt. Arkadaşlar salamını yaptık. O da gitsin bakalım. Şöyle ben bir kilo üstü çok vurduruyorum. Video kapalıyken ama tek iğne olduğu için yani kurtulmama şansı yok gibi bir şey. İncecik takım. Ee, ufacık iğne. Hırsız iğneden yaptım yani. Küçük büyük fark etmeden gelsin diye. Ama büyükler geldi mi vallahi misine bile gam yaptırıyorlar yani şey lidere. Bakalım. Biraz şöyle dibime bırakıyorum ama bu sefer o aşağıda büyükler var ya. Arkadaşlar gerçekten büyükler var. Ama artık ben de sonuma geldim. Onlar da sonuna geldi galiba. Şimdi meraya yemledim biraz. Yoksa balık tek bir tane yeme şey yapmıyor. Kanmıyor yani, akıllı balık. Alıyor bak şu an yemi alıyor ama levrek işte arkadaşlar. Levrek aşırı ze- zeki bir hayvan. Bak alıyor. Aldık. Hoppala. Evet. Güzel bir ispendik daha geldi. İşte bu işin keyfi de burada yani. Yemledikten sonra balığı alıyor. Al balığı, sal balığı. Zarar vermeden balık şöyle arkadaşlar, çok güzel. Hadi bakalım devam. Bakalım kaç tane olacak. Bakalım bu sefer alacaklar mı? Son anda fark ediyor. İğneyi, iğneyi fark ettiği anda, benim hareketimi gördüğü anda hayvan vazgeçiyor. Şimdi ufacık bir yem kaldı ucunda. Ufacık yem atladı atladı atlamadı. Tekrardan yem değiştirmek zorunda kalacağız. Çok ufak bir yemim var. Tek ısırımlık bir yemim var. Aldı aldı almadı arkadaşlar. Birazcık ara vereceğim. Ondan sonra devam edeceğim. Bakalım. Alacak gibi ama şu an hareketliler.
Alacak gibiler. Hadi al artık.
Ne yapıyorsun oğlum? Kendi kendine mi konuşuyorsun lan?
Kim? Ha, videoda böyle kendi kendine konuşuyorsun.
Oğlum sen var ya yakında kafayı sıkırsın.
<laughs>
Senin psikolojin bozulur lan yakında.
Kanka sana bir şey diyeyim mi?
Sen var ya hiç iyi değil.
Bakalım başka vuruş gelecek mi? Ama işin şey kısmı sabahleyin, ya sabah derken akşam üzeri çok iri boylar vardı. Geceleyin o iri boyların hepsi çekildi. Muhtemelen derine gittiler. Çünkü su da çok sıcak. Yani öyle böyle bir sıcak değil. Ufak balıklar da burada böyle işte ne derler? Kendi haline takılıyorlar. Ama sabahleyin beşte beş buçukta böyle suya bir bakın. Oo, kiloluk levrekler o YouTube'da şov yapıyorlar ya, ne levreyi kırdık diye. O levrekler burada adam bakmıyor bile levreğe. Yani elinin altındaki nimet aslında alışılageldikten sonra insan için hiçbir e, şeyi kalmıyor. Hükmü kalmıyor, değeri kalmıyor. Aslında değersiz hale geliyor yani. Ben bir iki atış daha yapıp yatacağım arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Bodrum'dan herkese selamlar.